Kaldırımlardaki otlar temizleniyor, yol kenarındaki çöpler toplanıyor. Isparta Belediyesi kentin dört bir yanında yaptığı temizlik çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Isparta Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri yaz temizliği kapsamında mahallelerdeki temizlik çalışmasına devam ediyor. Ekipler tarafından Batıkent Mahallesi'nde sokaklarda temizlik çalışması gerçekleştirildi. Çalışmalar kapsamında kaldırımlardaki otlar temizlendi. Yollar ekipler tarafından süpürüldü. Isparta'nın giriş ve çıkışlarındaki tüm ana arterlerde de temizlik çalışması yapıldı. Üst geçitlerde de temizlik çalışması yapıldı. Yeni Yüzyıl Mahallesi'nin yanı sıra Sermet Mahallesi'nde kaldırım ve sokaklardaki otlar da temizlendi. Ekipler kent genelindeki çalışmalarını aralıksız olarak sürdürmeye devam edecek.